Yaşamak değil ki bu. Her yol yokuş. Sonuna zor gibi.
Artık sus, ne olursun sus. Ne olursun sus ya.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bir dakika bir dakika. İnin bakayım aşağı şöyle. Gel gel gel. Gel şuraya gel.
Ne oldu ya?
Şu sahile bir gelin bakalım. Ya bak 6 saattir yoldayız.
Nefes mi aldı?
Kulaklarım patladı. Araba kullanıyorum. Her tarafım ağrıdı bak. Fakir yeter, sus artık ne olur ya.
Ne yapayım?
Sen niye onu destekliyorsun Sakar?
Canım sıkıldı. Güzel söylüyor.
Güzel mi söylüyor? Fakir güzel şarkı söylüyor.
Evet. Evet güzel söylüyor. Sen yaşlanmışsın.
Ne? Yaşlanmış mıyım?
Yaşlanmışsın.
Laflara bak laflara. Lan sen büyüdüğünde abine laf mı eder oldun? Şuna bak şuna.
Sen şarkıdan anlamıyorsun.
Aynen. Ben sizin için köyden buralara kadar araba kullanayım. Her şeyi satayım. Size güzel bir ev alabilmek için siz benim canımı sıkın. Oh ne güzel hayat ya.
Ben bir şey demedim.
Ya sabahtan beri şarkı söylüyorum. Bu yetiyor zaten. Az kaldı, bekleyin.
Güzel söylüyor ama ya. Evet güzel söylüyor.
İyi tamam. Yorumlarda bunu tartışırsınız. Arkadaşlar yazar.
Bir tane daha söyleyeyim mi?
Arkadaşlar siz de yok.
Tam dinleyememişlerdir.
Yok. Lütfen söyleme. Sakar atla arabaya. Arkadaşlar bu arada sizler de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün şehirden ev kiralayacağım. Ya satın alacağım. Onun gibi bir şey olacak fiyatlara göre. Sabahtan beri yoldayız. İnşallah buluruz ya. Nereden git?
Ben süreyim mi arabayı?
Sen mi? Fakir daha yaşın 10-10. Ne arabası ya?
Doğru. Neyse.
Nereden gidelim? Aa buradan gidelim.
Dur dur şu adama soralım.
Şuradan. Ne oldu? Aha!
Aynen aynen.
Bir dakika dur, şurada bir adam var.
Bak orada bir adam var.
Bir dakika şu arabayı şuraya park edeyim bir. Allah.
O adama da şarkı söyleyeceğim.
Tamam gelin bakalım. Selamünaleyküm kardeşim, kolay gelsin, iyi günler.
Aleykümselam, aleykümselam.
Sakar fakir Sakar şunun gözlerine bakın. Senin gözlerin çok tatlıymış ya. <laughs>
Teşekkür ederim.
Bir şey soracağım kardeşim. Biz şimdi köyden geldik, tamam mı? Bizim ev kiralamamız lazım. Lüks böyle güzel rezidans tarzı bir ev arıyoruz. Bize yardımcı olur musun?
Ben ev filan bilmem ama güzel çukurlar bilirim.
Aha.
Çukur mu? Ne çukuru la?
Ne çukuru?
Sol tarafımda gördüğünüz fakir çukur, sağ tarafımda da gördüğünüz zengin çukur var.
Aha, fakir mi?
Aha.
Zengin çukur mu? Lan bunu nasıl yaptın sen? Bu nasıl çukur böyle? Bir dakika bir dakika.
Ve bunların da fiyatları var.
Fiyatlarım var. Ne kadar fiyatları?
Ne kadar?
Fakir çukur 1 dolar, zengin çukur 1000 dolar.
Şarkı söylesem olur mu 1 dolar için?
Ya ne şarkısı Sakar?
Hayır hayır, bana para lazım.
Para lazımmış adama. Bir şey diyeceğim kardeşim, bu çukurların içinde ne var peki? Sen böyle çukur yapmışsın da.
Bu çukurların içinde ya kötü şeyler çıkar ya da iyi şeyler çıkar. Ya zengin olursunuz ya fakir olarak çıkarsınız.
Ya zengin ya fakir mi? Bir dakika bekle burada, biz bir konuşup gelelim.
Abi bir şey diyeceğim. Bir gel, bir gel, bir gel, bir gel, bir gel.
Sakar, Sakar gel, Sakar gel.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Abi bir şey diyeceğim. Şimdi zengin olacağız diyor ya. Bu kesin zengin olan şeyleri fakir çukura koymuştur. Bize şey yapacak, anladın mı?
Bilmiyorum ki valla. Sakar ne diyorsun? Girek mi çukura?
Bence girelim ya.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Ama benim 1 dolarım var.
1 dolar mı? Ya zaten fakirsin. Fakir çukuru içinde 1 dolar lazım. O da sende var fakir ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz. 1000 dolar var mı sende?
Var var.
Vallahi de. Tamam gelin gelin gelin. Kardeşim kolay gelsin. Tekrar
Kolay gelsin, kolay gelsin. Ne oldu?
biz şu 1 dolarlık fakir çukuru var ya, buna girmek istiyoruz.
Tamam, parayı bana verin ve chest'teki itemleri alın. Lazım olacak.
Tamam ver parayı. Tamam ver parayı, ver ver ver.
Para vereyim mi?
Ya ver, bir şey olmaz, ver. Allah'ım inşallah başımıza bir şey gelmez. Ver ver.
Bir şey diyeyim mi? Zengin olmazsam ölürsün.
Al parayı.
Tamam tamam, hadi bakalım.
Hey sen kanki. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Hadi kaçtım ben.
Tamam, şimdi girebilirsiniz.
Tamam kardeşim giriyoruz. Bana bakın, sandıkta bir dakika, sandıkta item var demiş. Dur dur.
Evet.
E burada hiçbir şey yok kardeşim. Boş bu.
Paramı geri ver. Paramı geri ver.
İtem olmaması normal değil mi? Fakir yer. 1 dolarlık.
Aa. Tamam tamam doğru söylüyor. Tamam. Tamam kardeşim. Hadi hadi hazırsanız girelim. 3 2 1.
Ben girmesem.
Atla Sakar, atla hadi atla. Hah. Allah. Dur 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 dur. Lan bu nasıl çukur? Çıkart bizi, çıkart bizi. Ya bu nasıl bir yer?
Oradan çıkış yok.
Orada nasıl çıkış yok ya? Vardır vardır. Gelin hadi gelin. İnanmayın buna. Allah Allah. Dur dur dur. Lan ben nasıl geçeceğim? Dur ben de geliyorum.
Bacım.
Allah Allah. Tam geldim. Nasıl geçeceğiz buradan?
Bilmiyorum, hiçbir şey yok.
Lan bir şey olması lazım. İyi bakın. Sağ klik falan yapın bir yerlere. <gasps> Lan kapı koymuşlar buraya.
Kapı varmış burada.
Ana dur bir dakika, kapıyı örteyim. Aa parkur var burada. Ulan koya koya parkur mu koydunuz çukura ya? Böyle şey mi olur? Atla Sakar. Hadi fakir sen de gel.
Dur siz geçin. Sıkışmayalım orada.
Atla tamam. Hop. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 1 dolarlık fakir çukuru böyle oluyormuş. Tamam dur bekle Sakar, geliyorum. Hop atladım tamam. Hop şuradan da şöyle atlayacağım. Tamam atladım ben. Hadi gelin. Şuradan da karşıya atlayacağım arkadaşlar galiba. Hop Allah tuttum. Tuttum. Allah. Heh geldim sonunda. Hadi hadi gelin. Oha ne çabuk geçtiniz lan. Benden iyiler ha. Aferin geç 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 geç.
Ben nasıl geleceğim?
Fakir atla oradan. Atla ona. Aferin. Oradan da buraya atla hadi fakir. Hadi yaparsın sen hadi. Hadi. Aferin lan sana. Hadi gelin bakalım. Aha burada bir kapı var.
Ben geldim.
Açalım kapıyı. <gasps> Allah durun durun durun. Lan bunlar fan. Allah. Ha ha ha. Lan ne oluyor? Allah fanlara bak. Ulan Sakar dikkatli ol Sakar, düşme sakın. Dur dur dur. Ah ah ben burada kaldım, dur geliyorum. Allah gelemiyorum. Ah gelemiyorum. Hop geldim. Oh tamam sonunda be. Oh be. Aç kapıyı. Aa bunlar ne lan? Lan bunlar ne? Allah. Bunlar ne? Allah vurun şunları, öldür öldür öldür. Bunlar nasıl ölecek? Allah.
Sandıktan balta aldım.
Sandıktan balta aldım.
Balta mı aldın? Allah.
Ölmüşsün hadi.
Gebert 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 şunu.
Gel. Gel buraya. Hadi.
Vurun lan vurun. Ulan bunlar ne böyle?
Al sana. Ölme.
Aha öldü öldü öldü.
Öldürdüm.
Bunu da öldür, bunu da öldür, bunu da öldür. Vur vur vur.
Al sana.
Geber lan. Hadi geberiyor.
Ölmüyor.
Oh be.
Oh.
Ya buraya bu kadar şey konur mu ya? Ulan var ya bu bizi kesin dolandırdı ha. Görmedin mi çıkan şeyleri?
Bence de. Nasıl anlamış abi ki?
Neyse bilmiyorum. Açın bakalım aç chest'i.
Abi.
Sen bunları mı aldın için? Ya bu ne ya? 1 dolarlık çukur bu kadar olur işte.
Ana bu ne ya?
Bir sürü toprak var.
Abi bir şey diyeceğim. Abi şu paraları ben alabilir miyim?
Paraları mı?
Al al.
50 sent para koymuş içine. Adamın koyduğu şeylere bakın arkadaşlar. 50 sent.
Biz karlıyız. 50 çarpı 50 kaç eder? 2500. Yani burada 25 dolar var.
Nasıl 25 dolar var? Fakir öyle değil ama sen bilirsin. Arkadaşlar çıkan şeylere bakın. Tipime bakın. Bak bak 1 dolarlık yerden çıkan şeylere bak. Çok komik değil mi arkadaşlar? Spartaküs'e dönüştüm bildiniz ya. Tamam hadi neyse.
Ben ne yapacağım?
Hadi.
Ben hiçbir şey almadım.
Yap, tamam size toprak var işte bak al. Bak bunlar senin fakir.
Abi parayı ben verdim.
Tamam bu da senin işte. <laughs> Ya al ya al. Al senin olsun al al. Al senin olsun. 50 sent de senin olsun al. Ben bir şey istemiyorum arkadaşlar. Tipe bakın şunun. <laughs> Tamam hadi çıkalım buradan, çıkalım buradan. Hadi hadi, hadi çıkalım buradan.
Tamam nereye çıkacağız?
Harbi biz buradan nasıl çıkacağız? Sen niye gülüyorsun lan?
Burada düğme var. Düğme var. Bak çok çok güzel eşyalar.
<laughs> Bayağı güzelmiş ya. <laughs> Tamam.
Düğme var düğme.
Aha düğme var. Hadi düğmeye basıp çıkalım buradan. Hadi hadi. Fakir 3 deyince hadi. 1.
Ben basayım mı?
Hayır. Hayır hadi.
Ben basayım mı?
1 2 3. Ah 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 geldik. Geldik. Kardeşim böyle çukur olur mu gözünü seveyim ya. 1 dolarlık çukur yapmışsın. Hiçbir şey yok içinde. Bir sürü şeyden geçtik ya.
Ben çok beğendim.
Ha, adı üstü 1 dolarlık çukur.
1 dolarlık çukur mu? Peki 1000 dolarlıkta ne var? Bunda bir sürü tuzak falan vardı. Çıkan şeylere bak.
Onda zengin olma imkanınız var.
Zengin olma mı?
Bunda da vardı. Bizi mi dolandırıyorsun sen?
Evet.
Bizi dolandırıyor kesin var ya.
Hayır hayır, dolandırma yok.
İyi göreceğiz birazdan. Fakir çıkan itemleri göster bakalım bir. Giy üstüne. Bak çocuğa bunlar çıktı.
Bunlar çıktı çok güzel.
Bak bak. Bunlar ne ya?
Bu ne?
Çok güzel.
Bu nasıl itemler?
Siz koymuşsunuz bunları, ne bileyim ben. Allah Allah.
1 dolarlık bu kadar oluyor yani.
İyi tamam. Ben o 1000 dolarlığa da gireceğim. Eğer kötü bir şey çıksın var ya seni buluruz burada. Bak arabam da burada.
Tamam. 1000 dolarlığa girmeden önce sandıktaki eşyaları alın ve hızlıca girin.
Eşyalarımı alın bir dakika dur. Aha burada silah var lan bir sürü.
Öncelikle para. Öncelikle para.
Tamam tamam.
Para mı?
Tamam Sakar parayı ver. Sakar parayı ver.
Tamam veriyorum.
Ver.
Dur cüzdanımdan çıkartayım ya.
Tamam çıkar hadi.
Oo cüzdan taşı, benim niye cüzdanım yok?
Tamam alırız sana da fakir, ne bileyim kendi satın almış.
Gerçi benim cüzdana koyacak param yok ki.
O yüzden cüzdanın yok işte. Neyse girebilir miyiz, aldım paranı.
Şimdi içeri girebilirsiniz.
İyi tamam gelin şuradan silah alın. Dur dur fakir dur, Sakar gelin. Burada silahlar var.
Tamam aldım bir tane.
Allah'ım bu silahlar niye lazım?
Aldım.
Dur sıkma dur dur fakir dur sıkma dur. Arkadaşlar şimdi 1000 dolarlık çukura gireceğiz. İnşallah buradan güzel bir şey çıkar. Parasını da verdik adama. Hadi bakalım. 3, 2, 1 atla atla.
Hadi. Aldım.
Hop. Aha geldik valla.
Hop
Oha çok uzunmuş lan bura.
Allah var var var.
Bir dakika bir dakika.
Abi sence bu sahte lav ya Yanmıyor.
Yanmıyor mu? Gir bakayım bir. Heh, bayağı sahteymiş değil mi fakir? Tamam, arkamdan gelin, hadi hadi yavaş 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 yavaş. İnşallah bunun sonunda güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Buradan ilerleyelim. Tamam. Buradan böyle. Çıktım. Vallahi çıktım. Aha. La burada bir kapı var. Bir dakika, şifre var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanlış.
Allah! Sen beni yaktın ya.
Ya bir dakika, durun durun, sakin olun. Burada bir yerde şifre olması lazım. Biz bir şey atladık. Kesin bir şey atladık. Şifreli kapı var burada. Ya bak burada kapı falan olması lazım. İyi bakın etrafa.
Bence de.
Bir şey atlamış olmamız lazım. Aferin lan sana fakir.
Ne haber?
Ya fakir o ne öyle? <laughs> Ya arkadaşlar kafasına bakın. Dur dur, sandıkta kitap buldum, bir dakika. Şifre 2580 galiba. Bir dakika çıkın, deniyorum. Silahları hazırlayın, ne olup ne olacağını bilmiyoruz.
Ama.
2580. Aa açıldı. Gel gel gel.
Aha.
Lan lan bunlar ne? Lan saldıran zombi.
Domuzlar saldırıyor.
Allah, domuz domuz pardon.
Gebe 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 gebe.
Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Gebert şunları. Gebert. Allah'ım bana saldırıyor.
Gebe.
Gebert.
Al sana, al sana.
Gebert gebert gebert.
Gebe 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 gebe.
Son iki tane kaldı. Gebert, bunu da gebert.
Sana.
Geber. Geber. Hah. Tamam tamam tamam, bunu da hallettik. Aa burada da bir kapı var. Şifre.
Abi bana bir şifre düştü. Ne şifresi?
Şifre mi düştü? Ver bakayım bir.
Evet.
Ver ver ver.
Yok vermeyeyim, ben okuyacağım. Bana ne?
Of ya. Fakir ne yazıyor, çabuk söyle.
Direkt kağıt geldi bana bir tane.
Kağıt mı?
Kağıdın üstünde 12 21 yazıyor.
12 1.
12 21.
Kaç yazıyor, kaç yazıyor?
1 2 2 1.
1 2 2 1.
2 2 1.
Açıldı lan, açıldı. Gel gel gel.
Oldu.
Vallahi bir yere gidiyoruz inşallah.
Adam var. Adam var. Ha?
O ne lan? Bir dakika bir dakika.
Hey.
Arkama geç. Kardeşim hayırdır, ne işin var senin burada ya?
Vallahi ne işin var senin burada?
Bu kim lan?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne diyor bu ya?
Bir dakika ne?
Burada iki kapı seçme hakkınız var.
Aha.
Birisi kötü eşyalarla dolu, birisi iyi eşyalarla dolu. Doğru kapıyı bulan ödülü alır.
Nasıl ya? Bir dakika, bizim kaç şansımız var?
Bence bura.
Bizim kaç şansımız var?
Tek şansınız var. Tek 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 tek.
Tek mi?
Aha.
O zaman hangisini seçsek ya?
Peki şöyle yapsak. Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi işte biz oynayalım. İkimiz de bir tane kapıyı seçelim. Olur mu?
Ya o zaman her türlü zengin oluyoruz fakir.
Olur. Birinde kötü eşyalar var, unutmayın ama.
Ha.
Abi diyor ki birinde kötü eşya var, birinde zengin eşyası var. Biriniz zengin olacaksınız, biriniz fakir.
Sakar ne yapacak? Sakar sen benden ol. Gel gel Sakar, sen benden ol.
Tamam, Sakar sen de onu.
Tamam. O zaman tamam.
Ben bu kapıyı seçiyorum.
Ben de bunu seçiyorum. Hadi bakalım. Hadi aç.
Ben de bunu. İlk bana bakalım mı?
Hadi. Tamam hadi aç bakalım. İnşallah fakir eşyası çıkar.
Bence ben zengin olacağım.
Hadi bakayım. İnşallah fakir eşyası çıkar.
Zengin oldum. Zengin oldum, zengin oldum.
Nasıl lan? <laughs> Ya fakir, bu eşyalar zengin eşya. <laughs> Dur dur bir de ben bakayım, dur dur. Oha oha oha. Dur dur dur. Almayın Sakar, dur. Ya her şeyi aldınız.
Ben Hiçbir şey almadım. Ben o kutu benim değil.
Kardeşim. Kardeşim teşekkür ederim. Domuz Bey adam. Aynen ona benziyorsunuz.
Bir şey değil, bir şey değil.
<laughs> Tamam.
Ama benim bir ismim var. Bana bir daha domuz demezsen sevinirim. Yoksa seni vururum.
Ne senin ismin?
Kafalı domuz bey adam. Senin ismin ne?
Benim ismim Domuz Bey.
Neymiş ismi?
Ama sen bilmiyordun, olsun.
He, domuz.
Domuz Bey.
Domuz Bey işte aynı. Tamam.
Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Tamam hadi neyse neyse kardeşim çok teşekkür ederiz. Hadi hadi yukarı çıkalım, hadi gelin.
Bir şey değil.
Tuşa basıyorum.
Düğmeye basın da buradan çıkın.
Tamam hadi 3, 2, 1. Hah geldik sonunda be. Kardeşim teşekkürler, harbiden doğru söylüyormuşsun vallahi. 1000 dolarlıktan 1000 dolarlıktan niye eşyalar çıktı.
Önemli değil, önemli değil.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Fakir Sakar gelin gelin gelin.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bugün de zengin olduk. Ulan var ya, ev aramaya geldik. Sakar atla atla.
Dur dur abi, dur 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 dur. Ben neyle geleceğim izleyin, bakın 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 ben neyle geleceğim.
Neyle geleceksin?
Neyle gel? Oha! Hadi bakalım.
Ya Sakar motoru niye burada? Neyse hadi görüşürüz. İyi günler. Şu ileri gelin gelin gelin, itemlere bakalım, gelin gelin.
Sen niye gösteriyorsun adamı?
Arkadaşlar zengin olduk. Allah arabayı da ağaca soktum ama neyse. Sakar getir onu buraya, getir. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane ne bu?
Abi duramıyorum.
Şeye benziyor. Aynen bu itfaiye.
İtfaiyeye benziyor.
Başka tablet falan çıktı. Laptop çıktı.
Koy abi şöyle.
Şöyle bir iMac çıktı. Bak şöyle bir şey var. Laptop var. Başka tablet var. Başka bakalım. Şöyle bir şey var. Eve vallahi evin eşyaları çıktı ha şansa.
Aa bak bende de var.
Bu neymiş bakalım. Aa koşu bandı bile var.
Kenara çekilin.
Hayır hayır hayır. Ya niye koydun onu ya?
Kenara çekilin. Yaşamak değil ki bu. Her yol yokuş. Sorunlar benim.
Arkadaşlar video like atın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sakar o ne lan? Oha.
Hadi bakayım.
Neyse Sakar'la biz kazandık bu arada.
Param nerede?
Para mı?
Şarkı söyledi.
<gasps> Bir şey diyeceğim. Oha gelin gelin gelin. Arabayı falan boş ver. Gel gel gel. Bak bu gerçek değildir. İnşallah gerçek değildir. Bir dakika. Bineyim şuna bir. Oha. Oha gerçekmiş bu.
Biz de binelim.
Bir dakika bir dakika. Öne binmem gerekiyormuş.
Abi ben abi bana bakın.
Sakar in oradan.
Abi arkaya bakın. Arkaya bakın abi. Çabuk gelin.
Dur göremiyorum seni. Neredesin? Heh.
Uçağın önüne gelin. Uçağın en önüne gelin. En önüne.
Dur geliyorum.
Burnuna gelin.
Ya fakir Sakar. <laughs> Fakir Sakar ne yapıyorsunuz siz ya? Neyse arkadaşlar ben de şuraya bineyim. Tamam hadi uçağı uçurun da gidelim bari. Allah dur uçak kalkmadı.
Aha. O ses neydi?
Dur bir dakika. Fakir uçağı uçurmaya çalışalım.
Abi
Hadi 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 gelin gelin gelin.
bırak ben uçurayım abi, bırak. Ben uçurayım.
Aa, bu uçmuyor ya.
Hadi.
Uçun bakalım hadi.
Uçuyor uçuyor.
Aynen bayağı uçuyor. Neyse arkadaşlar biz bunu uçurmaya çalışacağız.
Dur dur.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Tamam ben uçuruyorum bir dakika.
Efsane eşyalar çıktı.
Hemen uçuruyorum.
Evet fakir uçuracakmış şimdi izliyoruz.
Bir dakika uçuracağım. Bir dakika bekleyin bana.
Tamam.
Bunun benzini yok.
<laughs> Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere ve bay bay. Hadi bay bay deyin.
Bye.
Görüşürüz.